Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, acemi definecileri bilinçlendirmek için yine arazideyiz. Şimdi ormanlık bir arazi. Şöyle arkadaşım biraz etrafı göstersin. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan bir tünel gidiyor yukarı doğru. Biraz sonra çubuklarımızla tüneli boyunu çizeceğiz. Şurada bir yerde bir kapak var. Evet. Orada da odalara giriş. Orayı da göstereceğiz. Evet, iş yapan çubuklar böyle izi işareti olmayan arazide neler bulabiliyor, neler yapabiliyor bunları göstereceğiz. Ama her videomda söylediğim gibi çubuklar sağlam olması lazım arkadaşlar. Topraktaki elementlere, minerallere ve manyetik akımlara gitmemesi lazım. Manyetik akım dediğim zaman acemi defineciler bilmeyebilir. Ona bir açıklık getireyim. Bakın komple ağaçlar var. Bu ağaç kökleri yoğun miktarda manyetik akım içerir. Çünkü yoğun miktarda bunlarda binden fazla mineral çeşidi içerdiği için manyetik akım üretir. Arkadaşlar bunlar da çubukları yanıltır mı? Yanıltır. Şimdi bir yayla burası. Arkadaşlar ismini söylemeyelim. Burası çok yüksek bir yer. Önceden güçlü bir yaşantı olmuş buralarda. Muhteşem bir yaşantı olmuş. Aşağıda da bir göl var arkadaşlar. Evet. Hayvan çanlarının sesleri var. Duyuluyor mu? Bilmiyorum. Arkadaşlar, Erhan diye bir arkadaşımız davet etti bizi. Aynı zamanda müşterimiz. Onun için geldik. Şimdi arkadaşım yukarı gelsin. Aynı zamanda buradan göster kardeşim. Arkadaşı göster. Evet. Dönem soyguncusu abimiz uzun zamandır yoktu. Arkadaşlar. Tekrar aramıza katıldı. Bir ara <laughs> pek müsait değildi. Tekrar aramıza katıldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşım gel. Gel biraz. Evet, bekle. Şimdi arkadaşlar bu tür tünelleri ağzınız çakmak yoksa yanınızda çakmak olmadan nasıl buluruz? Bakın bu bilgi daha veriyorum buradan. Her zaman vermediğim bilgilerden bir tanesini vereyim. Çakmak olmadan nasıl buluruz? Bakın arkadaşlar, tek çubukla devam ediyoruz. Sol çubukla. Artı çubuk elimizde. Evet. Geliyoruz. Bakın çubuğumuz yön verdi bize. Evet, döndük. Şimdi arkadaşımız yandan bizi takip edecek. Evet, devam ediyoruz. Yavaş yavaş. Net görünüyor mu? Evet. Evet, devam ediyoruz.
Bakın burada döndü çubuğumuz. Evet kardeşim, net görülecek şekilde çek. Evet, döndü. Bakın dikkat edin. Döndü. Tekrar devam ediyoruz. Evet. Buradan bakın burada bir giriş var. Yani şu kadar çapında bir giriş var burada. Buradan kapalı burası. Buradan buradaki odalara giriyor. Burada odalar var. Buradan devam edelim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde gidiyoruz. Çubuğumuz döndü. Bakın arkadaşım geldi, göster. Ha, görülecek şekilde çek. Evet, böyle devam ediyor. Bakın bu birinci oda. Bak oda böyle gidiyor. Şimdi burada bir oda var. Bakın oradan tüneli geldi. Bu odalara girişte de kapalı bir kapak var mı? Evet. Böyle bizim odalara girdiğimiz, bildiğimiz kapı girişi yok mu? O gibi orada kapı girişi var. Evet, kapalı mı? Kapalı. Bu gibi girişleri dedektörlerle bulabilir misiniz? Dedektörlerle bulamazsınız. Görüntülü cihazlarla bulabilir misiniz? Bulamazsınız. Böyle görüntülü cihazlar sensör sistemi olduğu için adım adım gidilecek. Bu koca arazi aramakla biter mi? Bitmez. Neye ihtiyacımız var? Evet. Böyle %100 iş yapan, %100 garanti iş yapan bir çubuklara ihtiyacımız var. Her videomda söylüyorum. Kendine güvenen varsa istediği marka görüntülü cihazla gelsin, istediği marka dedektörle gelsin, istediği marka alan taramayla gelsin. Biz her türlü noterden anlaşmalı teste varız diye her videomuzda söylüyoruz. Yine söylüyoruz. Kendine güvenen varsa gelebilir. Ben bunları söylememe rağmen bazı karaktersizler oraya yorum yazıyor. Bu vatandaş dolandırıcı, bu vatandaş üçkağıtçı diye. Buradan tekrar sesleniyorum bu karaktersizlere. Kardeşim, madem ben üçkağıtçıyım, madem ki ben milleti dolandırıyorum, o zaman gel ispat et bunu. Sende o kadar yürek yok mu? Sen bu kadar aciz misin? Sadece oraya yorum yazmak geliyor eline. O kadar aciz değilsen yanıma gel. İstediğin marka görüntülü cihazla gel diyorum. İstediğin marka cihazla alan taramayla gel diyorum. Buyur gel bak, böyle video çekelim. Ben burada bak giriş var diyorum. Burada bir oda var diyorum. Görüntülü cihazda gel bakalım. Evet. Görüntülü cihazda gel. Gerçekten var mı bakalım. Böyle ispat edelim. Burada bir şey yoksa evet. O zaman ben üçkağıtçıyım. Kendine güvenen varsa gelsin. Evet. Buradan onlara hakkımı helal etmiyorum. Bu dünyanın öbür dünyası da var. Öbür dünyada zerre miskali kimsenin kimsede hakkı kalmayacak. Öbür dünyada hakim kim? Yüce Allah. Ona göre beni karalamaktan vazgeçin. Size hakkım geçiyor. Hakkımı da helal etmiyorum. Arkadaşlar, evet şimdi orada bir tüneli bulduk. Burada ilk birinci oda. Bakalım bu odalarda bir şey var mı? Altın var mı? Bizim çubuklarımız ağzımıza hiçbir şey almadan ne yapıyordu? Altın buluyordu. Bakalım.
Evet arkadaşlar bakın. Giriş orada. Hemen girişten girdiğimizde sağımıza düşüyor. Hemen sağda adam bir müjdelik koymuş. Bakın. Çubuklarımız açtı. Gidiyoruz. Evet, çubuklarımız burada okeyledi. Bir derinlik alalım. Bakın yarım atıyorum. 3,5 metre. 3,5 metre derinliği var. Burada çünkü bir oda var arkadaşlar. Girişten girdiği, tünelden girdiğiniz zaman evet hemen sağımıza düşüyor. Adam müjdelik koymuş. Evet. Çapını çıkaralım bakalım neyin içinde. Bakın arkadaşlar. Bakın bizi yuvarlak çizdiriyor. Bakın. Şu şekilde bir yuvarlak veriyor. Yani bir küp. Hemen girişi küpü koymuş. Bu müjdeliği koymanın amacı nedir? Ana malı kurtarmak için buraya ufak bir müjdelik koyuyorlar. Yani vatandaş malı buldum sansın, çeksin gitsin. Amaç budur. Arkadaşlar, çubuklarımıza %100 garanti veriyoruz. Kendine güvenen varsa gelsin diye her videomuzda söylüyoruz. Noterden anlaşmalı. Her türlü teste varız arkadaşlar. Söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Arkadaşlar, çubuk alacak arkadaşlara sesleniyorum özellikle. Yanıma kadar gelin. Çubuk kullanmak kolay bir şey değil. Çubuk kullanmak gerçekten zor. Ben tutarken böyle çok kolay. Sağa sola yön vermesi çok kolay ama o kadar basit değil. Burada bir denge var. O denge nasıl sağlanır? Çubuk kullanmak gerçekten bir sanattır. Bu sanatı öğrenmek için bir zahmet ustanın yanına gelin. Arkadaşlar, kargoya vermek, göndermek benim daha kolayıma gelir. Arazide sizinle 2,5-3 saat niye uğraşayım? Ama size bu çubuk kullanmasını öğretmezsem bu da vebaldir. Yanıma kadar zahmet edin, yanıma kadar gelin, kullanmasını öğrenin. Kullanmasını öğrenmezseniz arazide aciz kalırsınız. Bunu yine her videomda söylüyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar, hoşça kalın.